Cebinizde şu an yüz elli pound var. Yapmanız gereken tek şey şu. Bu sayfaya geliyorsunuz. Biz bunu buradan almıştık. yüz pound. Sadece add to bag. Buradan çıkacak adres bilgilerini sizden satın alan müşterinin adres bilgilerini girmeniz gerekiyor. Kendi adresiniz değil, müşterinin adresinize girmesiniz gerekiyor. Girdikten sonra olacak şey, sizin adınıza aldığınız ürünü bu sayfa müşterinin adresine gönderecek. Müşteriye sattığınız platformdan da bunların size verdiği e, tracking yani takip numarasını müşteriye adresine mesaj olarak gönderdiğinizde de müşteri sürekli olarak hem sizinle hem de müşteri güven olacak. Sonuçta ürünün gönderildiğini, ürünün nerede olduğunu kendisi de takip edebilecek. Ee, yeni bir ürün olduğu için gerçekten meraklı bir şekilde takip edecektir. Benim kendi kişisel görüşüm. Etmeyenler de çok var.